Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda evine deprem kabini yapan Mustafa abiyle birlikteyim. Abi hoş geldin kanalıma.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Şükür Allah'a iyiyim diyeceğiz ama ne kadar iyi oluruz.
Diyemiyoruz değil mi?
Ülkenin hali meydanda.
Ha, öyle laf olsun diye iyiyim diyoruz bütün akrabalara, eşe dosta ama tam olarak olmuyoruz.
Evet. Şey, onun en güzel tabiri ülkem gibiyim.
Evet, çok güzel bir örnek verdi.
Ülkem gibiyim. Evet.
Abi bu muazzam bir şey ya.
E valla bunu iki bin yirmi bir İzmir depreminde hanımın korkusu endişesiyle böyle bir sığınak yapmaya karar verdik.
Ben görmüştüm daha önce, haberde görmüştüm.
Evet.
Sen bu içine falan girip çıkıyordunuz böyle. Gösteriyordun. Ama şöyle bir eksiklik fark ettim abi. Bu çok iyi bir şey harbiden. Ama hiç detayı yok. Hani detaylı anlatılmamış hiçbir yerde. Seninle telefonda konuştuk, burada konuştuk. Çok fazla detay var aslında bununla ilgili konuşmamız gereken.
Vallahi şimdi biz öyle profesyonel televizyoncu değiliz. Aklımızın erdiği, bilebildiğimiz kadar cevap veriyoruz.
İşte sormamışlar yani, o anlamda diyorum.
Evet, siz iyisini sorarsanız biz de anlatırız.
Ben bir sürü bir şey soracağım. Çünkü ben ilk gördüğümde aklımda bir sürü soru işareti oldu. Biliyorsunuz depreme hepimiz korktuk. Ki İstanbul'da yaşıyoruz. Mevlüt eksi ikide oturuyor. Biz çatıda oturuyor olsak bile korkuyoruz. Hani çünkü görüyoruz bazı binaları yan yıkılıyor. Ya da yanındaki bina onun üzerine yıkılıyor. Her türlü bir deprem korkusu çok yoğun hepimizde. O yüzden böyle bir deprem kabini gerçekten herkesin ihtiyacı gibi düşünüyoruz. Fakat şöyle de bir şey oldu. Ben yayın yaparken fark ettik. Deprem olmadan birkaç gün önce elli bin lira altmış bin lira olan böyle lüks kabinler bir anda yüz elli lira falan çıktı. Bir anda ama.
yüz elli, iki yüz elli, üç yüz lira satanlar var şu anda mesela.
Aynen. Bir anda bir zirve.
Ha yok, bizim fiyatımız neyse odur. Ha yarın öbür gün fiyatlar yükselir, demirler artar, ahşaplar artar.
Sen
Cüzi bir miktar biz de koyarız üzerine. Zaten içi.
işte onların yaptığı hiçbir şey artmamışken bir anda bir günde fiyat arttı.
Ya o herkesin yapısı, ticarete bakışı, ahlakı. Ben yetmiş yaşına geldim. Bu saatten sonra yani çok para kazanıp fabrikatör mü olacağım? Ne olacağım? Bundan sonra Allah gençlerin önüne açsın. Bizimki kendi can korkumuzla yaptığımız bir imalat. Bundan sonra da birkaç insana faydalı olmuşsak, birkaç insanın canını kurtarmasına yardımcı olmuşsak bana onun mutluluğu yeter. Ne olacak? Ha bu arada para kazanmıyorum. Kazanıyorum. Allah bereket versin.
Sen şimdi bunu ilk başta kendin için.
Tabii tabii. iki bin yirmi birde kendimiz için yaptık, imal ettik. Kendimiz için derken de hanımın korkusu.
Deprem korkusundan. Sen zeminde oturuyorsun.
Evet. Evet. E daha sonradan da talepler, istekler olunca işte küçük bir atölyede, bir mobilya, bir demir atölyesi, küçük bir atölyede ayda iki tane, üç tane imalat edebilecek bir kapasitede yapıp insanlara veriyoruz.
Şu an mesela ne kadar satış var? İnsanlar istiyor mu?
Var, var, var. Şu anda hele hele bu Doğu Güneydoğu depreminden sonra eski televizyon kanalları ya da YouTube kanallarından sonra ya da internette yayınlanandan sonra günlük telefon sayım yani altmış yetmiş, WhatsApp sayım altmış yetmişe yükseldi. Yani bunlara cevap verirken de biraz zorlanıyorum ama bir yandan da bir mutluluk oluyor.
Bu şekilde ne kadar abi?
Şu anki satış fiyatı yetmiş bin lira.
Bu yetmiş bin lira. Ölçüleri ne?
Evet. yüz seksene yüz seksen çarpı seksen. Yani açıklayalım.
Şimdi bunu açıklayalım aynen. Şimdi yüz seksen enine.
Eni yüz seksen,
Boyuna yüz seksen. yüz seksen en. yüz seksen boy.
seksen derinlik.
Enine de seksen.
Evet, ona derinlik diyoruz biz.
Tamam. Şimdi yetmiş pahalı gelmiştir bazı insanlara. Daha ucuza da yapıyor musun? Daha farklı boyutlarda veya ne bileyim ışıksız gibi, mobilyasız gibi.
Ya o amacın dışına çıkar. Daha ucuza çıkacak nelerdir? Ee, mesela üç kişilik ailesiniz. Bunun boyunu kısaltmak, enini kısaltmak.
Demirden, ahşaptan biraz tasarruf etmek.
Daha farklı küçük ebatta daha ucuza oluyor değil mi?
Küçük ebatta olur tabii.
Bu çünkü bayağı büyük yani dört kişilik.
Ama bu dört kişilik bir aile. Şimdi Türkiye şartlarında bütün aileler dört kişi, üç, iki kişilik aile çok az. Benim gibi çocuklarını büyütmüş, evlendirmiş, karı koca yalnız kalmış evde insanlardır. Yani üç dört kişilikten aşağısı Türkiye şartlarında pek ideal değil.
Ama isteyen olursa yaparsın daha uygun.
Ha, isteğe göre yapıyoruz. Şu anda siparişlerimizin içerisinde iki kişilik var, altı kişilik var. Hatta daha şey söyleyeyim sana, asıl idealini söyleyeyim. Odanın birini panik odasına dönüştürenler var.
Bütün odayı.
Bütün odayı. Mesela şu anda Alsancak'ta bir tane kesimleri yapılıyor. İmalatına başlayacağız. on iki metrekarelik bir odayı komple panik odasına dönüştürüyor.
Bayağı büyük.
Evet.
Bir bakalım o zaman.
Tabii buyur.
Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar giriyoruz buradan. Kapıyı açtığımız zaman bir seksen değil mi abi iç hacimimizde?
Tabii o bir seksen gelmez. O bir yetmiş gelir.
bir yetmiş civarı bir alan var. Aynen.
Evet.
Şöyle bir alan. Giriyorum hocam. Ay. Evet. Ben biraz uzun ve kilolu olduğum için giriş çıkışta şey oluyor ama olsun yani. Oturduğum zaman bak şöyle bacağımı açarsam çok rahat durabiliyorum. Böyle de durabiliyorum. Böyle de durabiliyorum. Güzel. Buralara Mustafa abi yumuşak böyle sallantı anında bir şey olursa diye kafanı vurursan diye yumuşatıcı koymuş. Şimdi burada böyle döşemeler görüyoruz abi. Bunların amacı, maksadı nedir?
Şimdi bunların amacı, içeriye girdik, oturduk, emniyet kemerimizi taktık.
Aynen, kemerimiz var.
Emniyet kemerimiz gördüğünüz otomobildeki emniyet kemerinin aynısı. Oturuyoruz.
Bir takalım bir dakika.
İçeriye girdik, emniyet kemerimizi taktık. Bir sarsıntı anında, bir darbe anında, takla attığı anda kafayı gözü buradaki ahşaba ya da demir kolonlara çarpıp bir yaralanma, kanamaya, kırılmaya meydan vermemek için içerisini sekiz milim bir medefe ve sünger kaplamayla yaptık. Orada bir esneme payı olsun, darbe olsun. Ama zaten onu koruyacak bir emniyet kemerimiz var. Buna rağmen bu bir ek tedbir, bir de bir görüntü. Yani yumuşatsın görüntüyü, öyle ahşabın sert, demirin sert görüntüsü olmasın.
Aynen. Evet, çok güzel duruyor ya. Abi burada mesela bir tane kutu var. Bak hocam şurada. bir, iki, üç bir de ışık var. Bu ışık. Aha.
Kapat. Heh.
Kapattım.
Şimdi o gördüğünüz kutu, bunun içerisindeki elektrik kumanda paneli. O kumandanın içerisinde neler var? Bir tane demin sesini duyduğunuz zil sesi var. Bu ledlerimiz var.
Alarm sesi.
Şimdi Murat, senin oradan çıkman lazım ki orada farklı bir şey var, göstereceğim. Ben de şimdi emniyet kemerimi çözeyim de size konuyu anlatayım. Şimdi sesini duyar mısınız bilmem. Şimdi burada bir tane deprem anında yukarıdakilerine haber, haber verebilmek için bir sirenimiz var. En önemli, hatta hatta can alıcı kısmı bizim deprem ünitesinin içerisine girdik. Deprem oldu. Aradan geçti iki gün, üç gün. Cep telefonumuzdaki şarj aletleri bitti. Şarj bitti telefonun. İşte hayati önem taşıyan bu şarj aletini takıp Cep telefonunuzu şarj ediyorsunuz ve de dışarıyla iletişimi sağlıyorsunuz. Kutuyu açtık. İşte burada bizim şarjlı bir akü sistemimiz var. Elektrik kumandalarımız var. İçerisinde çekiç, keski kullanabileceğimiz aletlerimiz, kullandığımız varsa ilaçlarımız. Sonra e, orada üç gün beş gün bizi besleyecek yiyip içeceğimiz sularımız, meyve suylarımız, bisküvitlerimiz, çikolatalarımız. Yani bunun içerisinde sizin ihtiyacınız ne varsa onu koyabileceğiniz bir sandığımız var. Bu sandık aynı zamanda da bir e, sehpa oturacak. Tavanda gördüğünüz yatay çeliklerin her birinin altında birer tane de dikey dikmelerimiz var. Bunlar seksen çarpı kırk çarpı dört N P I çelikten yapılma. Biz böyle bir tedbire başvurduk. Geri kalanını takdir dedik. Yaradan'a bıraktık. Hani derler ya, Allah doktora düşürmesin, doktorsuz da yapmasın. Şimdi bunu alıp evimize koyduk. Tedbir aldık ama Allah kullandırmayı bu, bu millete, bu ülkeye yaşatmasın.
Şimdi abi kabinimizde bir tane alarmımız var. Burada ışıklar var. Bunların hepsini besleyen akü var. Akü kaç gün gidiyor abi?
Üç gün.
Üç gün mü gidiyor akü?
Evet.
Üç gün sonra
Talep üzerine zaten bunu her yaptıkça, her geçen gün, her talepte yeni farklı bir şey geliştiriyor. İşte bunu altı güne çıkaran ya da bu depremden öğrendiklerimiz kadarıyla altı yedi gün süre içerisinde bunu daha dört gün, beş gün, altı güne çıkaracak bir akü sistemi geliştirip koyacağız.
bir açayım mı şunu bir? Şimdi burada daha hala bayağı bir yer var. Aküyü mesela arttırabiliriz yani. Baktığın zaman burada üç günlük akü yerine altı günlük, dokuz günlük, hatta buraya üç haftalık bile akü koyabilirsin. Bayağı bir yer var burada.
E ama şimdi e, tabii koyulabilir. Mümkün oraya akü dediğiniz nedir ki oradaki yarım metrelik yere üç tane dört tane akü koyarız.
Aynen. Akü burada hangisi mesela?
E,
Bu senin ilaçlar.
evet. Akü.
Akümüz bu mu?
Ha bunun içerisine bak yedek bir akü koymuşuz yine.
Ha, bir tane daha akü var, toplam iki.
Ha yedek bir akümüz var.
Şu an şu kabloların olduğu şey akü değil mi?
Ama onun altındaki siyah bak. O kablolar yine kumanda paneli.
Ha bak şurada akü. Akümüz var.
Üç gün onu kullandın. Bu şarjlı durumdaysa sürekli.
Aynen.
Sonra bunun oradaki kabloları söküp buraya direkt takıyorsun. Üç günde bunu kullanırsın.
Eyvallah.
Ama işte bunlar hep gün içerisinde gelişenler. Şeyin,
Şimdi abi bu üç günlük akümüz buysa abi biz bundan bunun içine on tane koyarız gerekirse yani. Burada bir havalandırma deliği var. Şu önden çıkıyor. Daha başka yerlerde de havalandırma deliği var. Ama eğer hava biterse diye Mustafa abi oksijen tüpü de koymuş. Oksijen tüpü mesela ne boyutta?
ya oksijen tüpünü o seçeceğiniz seçeneğe bağlı. Şimdi mesela bir metre boyunda yangın tüpü genişliğinde e, onu o oksijencilerle e, konuşulur. Kaç gün gidecek ya da kaç kişiye yetebilecek bir oksijen tüpü, bu isteğe bağlı alınıp koyulur. Bir yangın tüpü koyuyoruz. Dışarıdaki evde, dairede çıkan, bir apartmanda çıkan yangından dolayı en azından bulunduğum bölgeyi söndürecek bir yangın tüpü. Hmm. Diğer içeride demin saydığımız alet avadanlıklara ilaveten.
Ee, şimdi istek üzerine, hatta sipariş verene öneriyoruz. Diyoruz ki bu oksijen tüpünü biz koymuyoruz. Fiyatı e, soralım ne kadardır? Ben bunu imalatını yaptığım iki bin yirmi birde bin yedi yüz lira civarındaydı. Şu anda kaç paradır sormadım. İstek üzere alıp o da koyulur ama bu artı olur.
Lazım yani havasız kalma ihtimali de var. Her ne kadar delik olsa da enkaz altında kaldığın yer havasız kalırsa direkt.
Ya, ya ama şimdi bazı hallerde tevekkül olmak lazım. Al işte bu on bir ilde olan depremden on gün sonra, sekiz gün sonra, yedi gün sonra, altı gün sonra çıkarılan insanlar hangi havayı aldılar? O apartmanda mutlaka bir yerlerde bir üçgenden, bir kirişten, bir yerden bir hava aldılar. Ha bunun içerisinde o imkanlar var mı? Var. Şimdi e, evlerimizde bulunan elektrik buharlarının büyüttüğünde üç tane havalandırma deliği var.
Evet.
Bunlar siz döşemeyi kaplamışsınız göremiyorsunuz ama oradan havayı alıyor. Döşemenin altında da içeriye sızan e, bir üç santim dört santimlik boşluk var. Bu sürekli havanın geldiği bir yer demektir.
Görünüyor, şu aşağıda da var. Şu aşağılarda hep boşluk var. Havayı alıyor ama gene de bir, bir iki tane tüp koyarız ya.
Ha oksijen tüpünü şimdi e, biz içindeki havadanlıkları ne kadar çoğaltırsak o kadar da fiyat artacak.
Tabii.
E, alan insan da ben ya bu kadar para vermişim, yetmiş bin lira para vermişim, iki bin lira, beş bin lira neyse veririm. Bir oksijen tüpü de koyarım, kendimi sağlam alırım.
Hmm.
Mantıklı mı?
Aynen mantıklı.
Mantıklı.
Bak burada da kolon var. Saydıydık seninle. bir, iki, on birde mi?
on tane, on bir tane kolon var bunda şu anda.
on bir kolon var.
Evet, on bir kolon var.
Şimdi akünün bağlı olduğu burada arabadaki çakmaklık tarzı bir adet iki tane çıkışlı şeyimiz var.
Evet.
Ee, telefon şarjı için veya yani powerbank şarjı da olur. Başka şeylerin de şarjı olur. Buraya bağlıyorsunuz. Şu iki tuş nedir abi?
O iki tuş bunun komple dairedeki elektrik sistemini kabinin içerisine aktaran tuş.
Hı hı.
Zaten depremde elektrikler kesildiği için o tuşlar yetmeyecek. O tuşlar şu anda normal günde kullanabileceğim şey. Elektrikler kesileceği için o tuşlar o gün iptal olacak. Yukarıdaki kumanda paneline geçeceğiz.
Şu an mesela kapatayım mı?
Kapat, tekrar aç.
İlk bu kabini getirdik, eve kurduk. Aküyü falan şarj etmek için şarjı boşsa atıyorum.
Evet.
Bunu açıyoruz.
Evet.
Şehir elektriğine bağlı şu an.
Şu anda bağlandı.
Burası çalışıyor, tamam. Kendi başımıza çıkabileceğimiz bir durum olursa diye alet edevatlarımız var. Eğer isterseniz bunlar arttırılabilir yani.
El feneri var.
El fenerimiz var. Aküyü değiştirirken mesela lazım olur. En basitinden. Priz çıkışı var mı kabinde?
Var.
Nerede var? Ha, ha, o, aa, evet tamam işte. Demin dediğim şey.
Evet.
Aynen demin dediğim şey. Onu arttırabiliyoruz istersek, o da güzel. Mustafa abimizin bahsettiği o sağlamlık arkadaşlar, bakın çeliklere. Şuraya bak, çok kalın.
Ha, bu sizinki.
Burada bir tane var.
Ondan sonra üstte bir tane var. Şu tam senin üstünde bak bir sürü var. Yan yana yan yana yan yana.
Benim telefonum nerede?
Boydan da var, yandan da var. Zaten on bir tane şu yanlarda var. Gerçekten çok sağlam. Abi bir şey soracağım.
Tabii buyurun.
Şimdi abi bu senin kabin kaç ton taşıyor?
Şu anda mevcutta gördüğünüz kabinin e, darbe tahammül gücü altmış altı ton.
altmış altı ton neresine ama mesela? Tek bir noktasına mı altmış altı ton yoksa tek bir noktasına?
Tek bir noktasına. Tek bir noktadan altmış altı ton vurursa ne derler? İlk altmış altı tonda e, yamulma, eğilme, bükülme. İşte yetmiş tonlara geldiği vakit dağılma.
Hmm.
E, ama şimdi bu altmış altı ton bir noktaya değil, noktaya hesabı yapılmış.
Birebir.
Bunu metrekareye böldüğünüz vakit o tonaj yüzlere çıkar.
Hmm.
Artı bir şey daha var. Demin konuşmuştuk galiba. Yani bulunduğun salonda, odadaki tabliye dediğimiz tavanın ağırlığı ne kadardır? Atıyorum elli altmış ton.
Aynen. Ha, ben onu, onu soracağım şimdi sana.
Ha, o
altmış küsür ton deyince ben de ilk izlediğimde hiçbir şey anlamadıydım ya. altmış ton ne demek? Tam olarak nedir altmış ton? Bizim üstümüz, sen zemindesin.
altmış ton
Üstte kaç kat var?
üstte beş kat var.
Bu beş kat ne demek mesela? Tona bir hesaplayalım onu mesela.
Bulunduğunuz salon ya da oda.
Hı.
Mesela şu anda bizim salona göre konuşalım. Bu salon otuz beş metrekare.
Evet.
otuz beş metrekarenin ne kadarı bizim deprem kabinimizin üstüne düşecek? Bir buçuk metrekaresi. Çünkü bizim tabii bir buçuk iki metrekare.
Yani bu zaten aşağı yukarı evet.
iki metrekare düşecek. Geri kalan o beton tabliye salonun içine düşerken orada bir üçgen, üçgen alan bırakacak. Yaşam alanı bırakacak.
Evet. E mesela ağırlık düştü böyle. Bir kısmı onun üstüne düşecek, geri kalanı böyle gelecek.
iki metrekaresi düşecek. Geri kalan otuz beş metrenin otuz üç metresi salonu farklı bölgesine düşecek.
Aynen. Evet.
Ee, yukarıdaki katları sordunuz. Yukarıdaki katları da aşağıdan yukarı çıkan bir kolon tabliye sistemimiz var. Kirişlerimiz var.
Hı hı.
Bunların hepsi bir anda bir noktaya baskı yapamayacak.
Hı hı.
Yani her kattan iki metre, üç metrelik bir baskı kalacak. Aşağıdaki kolonlar ona bir direnç gösterecek. Kirişler ona bir direnç gösterecek. Daha basit söyleyeyim size. Bir deprem anında şu koltuğun kenarına, sehpanın kenarına ya da bir çamaşır bulaşık makinesinin kenarına oturan bir yaşam alanından kurtuluyor.
Yani şu koltukla bile hayatta kalanlar oluyor.
Evet, e bu koltuğun dayanma gücü ne kadardır hesaplasanız yani beş yüz kilo bir, bir ton baskı yapsanız dağılır.
Evet.
Şimdi burada bir yaşam alanı kalabiliyorsa böyle altmış altı ton yüke tahammülü bir şeyin altında e, çok rahat olduğunu düşünüyoruz. Zaten demin size bir statik hesabı.
Evet.
O statik hesabını e, bir makine mühendisi hesabını yapıyor, bize veriyor. Biz o statik hesabına göre buradaki çeliğin boyutlarını, kalınlığını seçebiliyoruz.
Evet.
E bir de siz demin bir şey daha sordunuz. İşte birinci katta, beşinci katta, onuncu katta ne yapalım gibi.
Aynen. Şu an zemin üstü beş katı bu kaldırabilir. Peki senin tavsiyen nedir yani?
bir ile beş kat arasında şu anda mevcut imalatın sıkıntısı yok. Ama beşten yukarısı on on iki katsa siz de zeminde oturuyorsanız bu sefer çelik hesaplarımız değişiyor.
Me- Mevlüt'ten hesaplayalım.
Evet.
Sizin evin üstünde kaç kat var?
Beş katlı.
beş katlı mı? Sen eksi ikidesin. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, yedi kat mı?
yedi kat oldu. yedi kat oldu.
yedi kata ne yapması lazım Mevlüt'ün?
Evet. O zaman Mevlüt'ün evine yüz çarpı elli çarpı altı.
Genişliği şu şekilde sekiz santim.
Evet.
Bu şekilde dört santim.
dört santim.
Şu et kalınlığı dediğinde şu da dört milimetre.
dört milim. Evet.
Mevlüt'ün evinde ne gerekiyor? Bu kaç olacak?
Mevlüt'ün evinde şunu on santim.
Aynen.
Yani yüz.
yüzde yirmi artacak o zaman değil mi?
Evet. yüz. Şu kalınlığı beş.
Daha az. Evet.
Oldu beş santim.
Tamam.
Asıl önemlisi et kalınlığını altı milim seçeceğiz.
dört değil altı milimetreye da- daha bir şişkin olacak burası yani.
Et, evet.
Daha sert bir demir olacak.
Direnci artacak. Çeliğin direnci artacak.
Peki daha fazla kolon mu koyman gerekecek yoksa sadece bunu kalınlaştırmak yetecek mi?
Hayır. En az iki kolon daha artıracağız.
Hmm. on, on bir, on iki değil mesela on dört olacak kolon.
on iki, on dört ama oturup buna bir hesap yapacağız. Yani şimdi biz afaki konuşuyoruz. Oturup çizimlerini yapıp, hesabını yapıp, statik hesaplarını yapmadan kaç kolon koyacağımız net değildir. Ama buradan yola çıktığımızda on iki on dört arasında kalacak gibi görünüyor.
Peki boyutunun büyümesi gerekir mi yoksa boyutu sabit kalsa bir şey fark eder mi?
yüz seksene yüz seksen çarpı seksen artar. seksen yani derinlik artar.
Yani iç hacminin de büyümesi gerekecek mi bu durum?
Gerekecek.
Ha, gerekecek. Kaç olacak mesela?
İç hacmi mesela bunu seksen santimse o bir metre civarında olacak.
O ne be?
Hatta bir metreye çıktığı vakit belki orta yerden belli uygun bir safhadan iki direk daha takviye atacağız.
Hmm.
İçerisinde, kabinin içerisinde kalacak şekilde. E, ne olacak? O gücümüzü, direncimizi biraz daha artıracak.
Peki o durumda onun taşıma kapasitesi kaç tona çıkar? Bu altmış küsür dedik.
Ona yakın yaklaşık bir çalışma yapmıştım. O hesaplar yüz on tonu gösteriyor.
yüz ona çıkıyor direkt.
Evet, yüz ona çıkıyor.
Oo maşallah.
Ama bu net değil.
Ya ortalama tabii onu hesaplayınca daha net ortaya çıkar da.
Neti tabii tabii. Neti statik hesaplarından sonra çıkacak.
Evet. Şimdi ben mesela şu an çatı katında oturuyorum. Bir de yeni bina bizimki. Bizim çatı da öyle bir çatı ki martı mesela biniyor, öyle bir ses çıkıyor ki. Hiçbir şey yok belli yani. Ya alçıpan ya da artık çatı malzemesi böyle hafif bir şey. Bana ne lazım şu an? Ne durumda ne lazım bana?
Senin çatı e, panel kaplı, alttan onu bir izolasyon yapmışlar. Alçı tavan yapmışlar. Senin binanın yüküne bu ideal. Daha zayıfı bile olsa olur.
Hı hı.
Ama hazır mevcut imalat şekli bu çizimleri, bu hesap kitabı buysa e, bunda senin bir sıkıntın yok.
Hı hı.
Bizim
Tek genç gibi düşün. Adam tek başına öğrenci evde oturuyor. Onun gibi düşün.
ha, onun gibi daha önce yaptığımız iki kişilik bir imalatımız var.
Hı
Zaten görsellerde de vardı. Gösteririm ben size. Onu da gerekiyorsa koyarsınız.
Koyabilir miyiz videoyu?
Efendim?
Videoya koyabiliriz değil mi?
Tabii tabii tabii. O yirmi bin lira civarında.
yirmi bin liraya iki kişilik.
Evet.
Onun ölçüleri kaça kaç?
O da yüz otuza yüz otuz çarpı yetmiş. Yani yüz otuz genişlik, yüz otuz yükseklik, yetmiş derinlik.
Ben sığmam ama olsun yani.
O yetmişliğe sen sığmazsın den bahsettin ya, bir öğrenci ya da genç bir karı koca gibi ise ya da iki tane öğrenci ise olur, olur, olur.
Aynen. Aynen. yirmi bin lira diyorsun. Yani yirmi bin liraya hayatta kalınır yani, bir yerden bir şekilde çıkartılır yirmi bin lira.
Ama işte o iki kişiden fazla değil, iki kişilik. Ha, bir de onu götürüp sekiz katlı binanın zeminine koyamazsınız.
Tabii.
sekiz katlı binanın ancak yediye sekize koyabilirsiniz.
Benim çatıya koyabilirim ama mesela.
O ideal orada.
Değil mi? Çatı için ideal.
Orada ideal.
Şimdi abi sen bunu dekoratif yapmışsın. Kendine yaptığın ilk ürün çok dekoratif yapmışsın. İçine böyle girintisi var, televizyon, ondan sonra hani kitaplığı var. Hani dekoratif bir ürün olarak yapmışsın. İsteyene böyle farklı şekilde yapar mısın mesela?
Tabii tabii ya, şimdi
Mesela kitaplık olarak istiyor adam mesela sadece.
şu anda öyle bir siparişimiz de var.
Hı.
Bu ay başında başlayacağız ona. E biz bunun imalatına başladığımız dönemde beş aylık bir düşüncenin çizimin ürünü. Kabin yaptın, koydun. Adam nereye koyacak bunu? Evin en büyük yeri salon. E salona hem bir kabin koy hem de bir televizyon ünitesi koy. Zaten seksen santim derinliği var. Çık iki metreye, salonda oturacak yer kalmaz.
Aynen.
Bir de hanımların bu tür şeyleri evinin daralmasına müsaade etmezler, izin vermezler. O deprem kokusu da olsa yani böyle bir şeyi kabul etmeyecekler. O zaman düşündük, ne yapalım? Yaptığımız imalat çift amaçlı olsun. Hem kabin olsun hem televizyon ünitesi olsun.
Aynen.
E, televizyon ünitesini çıplak koydun oraya. E, bir büfe gibi bir şey yapalım. Yanına bir iki evini kadınların çok istediği böyle bir süs eşyası ya da gör, görsel olarak beğenebilecekleri bir şey olsun. E bunu her yaptıkça, geliştikçe böyle bir şeyler çıktı meydana.
Hı hı.
Şimdi mesela bir arkadaşımız istiyor, ay başında başlayacağız. O da kitaplık olsun diyor. Hatta bir tane daha var. Bu televizyonluğun, bu televizyonluğun bu on santimlik girintisini kaldır diyor. Bana düz yap. O düz yaptığımız vakit bir faydalarını söyleyeyim.
Hı hı.
Orta yerden iki direk daha atmış oluyoruz. Tonaj artıyor. İki, televizyonu kaldırıyoruz. Bu büfeyi üstten, yandan ve bu yandan kitaplık yapıyoruz. Üç, buraya açılır katlanır bir masa yapıyoruz. Oğluyla kızı burada oturuyor. Masasını yatırıyor. Ders çalışıyor. Onu da çocuk odasına koyuyor.
Çok iyi. Çok portatif.
İsteklere göre gelişiyor. İzmir içindekilerine gidip evinde oturuyorum. Bir çizim yapıyoruz. İsteklerini dinliyorum. Size böyle bir şey uygun mudur diyorum. Hiç ummadığım bir iş adamı da ya da bir ev sahibi de farklı bir öneriyle geliyor. Bakıyorsun bizim yaptığımızdan üstün çıkıyor. Yani isteklere göre bir takım şeyleri içindeki çelikten taviz vermeden dış üniteyle istediğimiz şekilde oynayabiliyoruz.
Abi çok teşekkür ederim videona.
Rica ederim. Siz zahmet verdik, geldiniz buraya kadar.
Yok abi estağfurullah, lütfen sen bizi kabul ettin, teşekkür ederim, eyvallah.
Rica ederim, ne var? Ha, rica ederim. Sesimizi duyurdunuz.
Abi sen ama sesin duyulması lazım senin. Güzel bir şey yapıyorsun, sesin duyulması lazım.
İnşallah nasip kısmet bakalım.
Arkadaşlar Mustafa abinin numarasını açıklamaya bırakıyorum. O numaradan kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Abi tekrar teşekkür ettim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.